Arzu ablacığım günaydın. Ya evet, sabahın köründe aramışsın. Anca bildim. Ablacığım kusura bakma da yani hani altıda aramışsın. Evet evet. Ay, tamam yani gece aradım ben. Annemle ulaşamadım. Nasıl orada havalar? Hı hı. Hı hı. Yok canım. Bursa'da diyorum. Sen Bursa'da değil misin? Neredesin ablacığım? Antalya'ya gittin. Hmm. Seminer mi? Kurumsal tabii. Arzu ablacığım iyiyim ya. Ben, benim aynı gidiyor. Hani e, yani şöyle call center gibi değil. Hani daha çok e, orada şey yapıyorum. E, müşterilerle iletişimleri e, sürdüren hani operasyon şefiyim aslında. Stratejilerini sürdürüyorum. Ve çok özel e, bir firmada. Hatırlıyor musun? Anlatmıştım sana. Çok seçkin bir firma demiştim. Abla nasıl hatırlamıyorsun ya? Gelmişim anlattım Bursa'da çok seçkin bir firma dedim. Özel bir firma dedim. Evet evet telefonlarını açıyorum falan. Call center demiyoruz hani biz <laughs> şirket için. Olsun. Ee, çok sağ olasın, çok sağ olasın. Ya tamam da yani Arzu abla hani İstanbul'da hep geziyor muyum? <laughs> İstanbul'da hep gezmiyorum herhalde. <laughs> Arzu abla ya vallahi bazen beni çok güldürüyorsun. <laughs> Anneme de böyle söyleme. <laughs> Kadının yüreğini indireceksin Arzu abla. Aynen. Yok canım. Ya tamam geçici bir iş gibi de hani seviyorum ben. Kurumsal sonuçta. Ya üç dört yıl oldu. Ya call center demiyorlar aslında onu tam olarak. Evet, evet Arzu ablacığım ya. Kurumsal olduğu için biraz böyle şeylere önem veriyoruz biliyor musun? <laughs> Hı. Olsun Arzu ablacığım yani ben biliyorum hani bu işte çok böyle iyi şeyler hissediyorum yani iyi olacak bence ya. Yükseltecekler beni yani biliyorum. Ya sen de var ya sabah sabah var ya konuştuğumuz konulara bak. <laughs> Tamam tamam ya annemlere de söyle aradım yani kaç kere aradım açmıyorlar telefonlarını. Açsınlar yani şey yapmasınlar. İstanbul'a gitti de bizi unuttu falan demesinler ya. Sen Antalya'da ne zaman döneceksin? İyi valla. Ne güzel işmiş ya o, o da. E çok iyi. Bir şey soracağım yani bu kurumsal işler hep böyle hani gezdiriyor mu sizi? <laughs> Ne güzel abla geziyorsun valla tadını çıkar. Evet evet ablacığım. Evet call center yani evet. Tamam Arzu abla o zaman. Hadi bakalım. Sağ ol sağ ol Arzu abla görüşürüz. Yani yani yapacak bir şey yok yani Arzu ablam hani <laughs> geziyor yani. Firmalar gezdiriyor onu. Geç kaldım ya. Geç kaldım. Her şey başladı. Daha hazırlanacağım. Ne giyeceğim bugün ya?
Ay, geç kalacağım şimdi ya mesaiye. Gerçekten ne giyeceğim? Şu harika bir ceketim var aslında. Bunu da giyebilirim. <laughs> Tam iş için aldığım ceket. Giyeyim. Beyaz gömleğim. Ay, ütülememiş miyim? Bu da çok vintage olur ama ya. Neyse biraz normal giyeyim bugün. Ay tamam Bilge, geç kalacaksın hadi ya. Hadi Bilge hadi. Hadi bir tane gömlek giy işte, giyiver. İyi bari. Bunu giy. Bak. Ne kadar güzel. Bak bu çok güzel oldu. Hadi Bilge hızlan. Renk. Bak bu renk beni açtı. Şu saçlarıma bir makyaj hızlı. Hadi Bilgeciğim. Ay, çok uzadılar ya. Uçlarından bir kuaför yaparız. Ya arkası dağınık kalmış. Unutma Bilge. Sen bu dünyadaki en iyi müşteri ilişkileri stratejileri operasyon şefisin. Bunu sakın ama sakın unutma. Murat Bey merhaba. Ee, yok yok hayır önemli değil. Hiç problem değil. Buyurun dinliyorum şikayetinizi. Hangi ürün için aramıştınız? Meyve kurutma makinesi. Hı hı. Ee, sorun neydi? Kurutmuyor mu yoksa? Yok yok meyvelere diyorum. <laughs> Aynen. Tamamdır o zaman. Ee, bana tam olarak bir fotoğrafını atarsınız. Bozuldu mu makine? Ne kurutmaya çalışmışız içinde? <laughs> Ay. Murat Bey affedersiniz güldüm yani de. Hani içinde yani kurutulmaz biliyorsunuz. E, portakalı falan içine koymasaydınız keşke. Ben dinliyorum sizi, buyurun. Dinliyorum dinliyorum ben sizi. Tamam. Evet açtınız. Sonra ne oldu? Koku geldi. Portakal kokusu mu geldi? Evet çok iyi anladım Murat Beyciğim. Bakın şöyle yapalım. Ee, siz onu serin şöyle bir örtünün üzerine. Güneşin altında güzel kurur o. Aynen öyle. Biz size o üründen bir tane gönderelim. Tekrar. Ama bir daha öyle kurutmayın, tamam mı? Çok sağ olun. Alo. Merhaba, sesim geliyor mu? Evet, siz ne almıştınız? He, nar ayıklama kabı. E, tamamdır, var stoklarımızda. Şikayetleriniz var mıydı? He, daha ürün almadınız. Tamam, ürün alıp şikayetiniz olursa beni arayın, olur mu? Başka bir şeyde yardımcı olayım size. Yok, nar ayıklama kabı ile ilgili değil. Hani başka bir şey var mı yardımcı olabileceğim? Başka bir herhangi bir şikayetiniz var mı hayatla ilgili falan?
Alo Melis'cim, ne haber? İyi, çalışıyorum. Ekranın açık mı? Bir tane müşterinin numarası var. Bunu ona atabilir misin? Tamam, at bakalım bana onu. Atamazsın. Neden? Şey, bir tane ürün için şikayet etmiş de kadıncağıza hemen dönüş yapalım yani. Çözelim işini onun. Kahve mi içiyorsunuz hep beraber kızlarla? İyi yapıyorsunuz. Dışarıda. Çok güzel valla. İyi o zaman. Ben devam ediyorum. Tamamdır. Öpüyorum. Hoşça kal. Bay bay. Olsun. Şey yaparız sonra. Ben, merhaba Kıymet Hanım. Buyurun. Nasılsınız? Ha, Bilge ben. Bilge. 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 B I L G E. Bilge. Ee, söylerken biraz şey olabiliyor. Nasılsınız? Ben de çok iyiyim Mehmet Bey. Mehmet Bey. Ben de çok iyiyim. O ürün birazcık e, şey yani. Daha yeni çıktığı için böyle şeyler yaşanabiliyor. Evet, ayakkabı burun koruyucunuzu biz e, size yeniden göndereceğiz. Şu anda bir deneme aşamasındaydı. Bir ayakkabı da göndereceğiz size. Kaç giyiyordunuz? Yok, bu benden. Lütfen, yok yok hayır, ben yardımcı olacağım size. Bizim için e, müşterinin memnuniyeti her zaman en önemli yerde. Kaç giyiyordunuz? otuz üç, kırk, kırk iki. Tamam, yollayalım. Bakayım hangi kodu alayım. Hangi üründü? Biliyorsunuz Üstün Yaşam Çözümleri firmamızda biz birden fazla ürün satıyoruz. Kıymet Hanım, hani çok fazla kategori var. Ev aleti. Ne almıştınız? Tiftik makinesi miydi? Bir dakika, yanımda var şu anda. Stokta var. Ee, tiftik yok edici. Ee, tamam. Tiftikleri şimdi yok edeceğiz birlikte. Beni duyuyor musunuz? Tamam. Şimdi öncelikle bunu e, fişe takmanıza gerek de yok. Alalım hemen. Evet, stres topu almışsınız bizden. Evet Candan Hanım, stres topu almışsınız. Nasıl oldu peki? İyi işe yaradı mı? Şimdi çalışmıyor mu hiçbir şekilde? Aa, çok enteresan. Bu da çalışmıyor Kıymet Hanım. <laughs> Şöyle yapalım. Ee, ben akşama doğru sizi bir arayayım. Olmazsa yarın da ararım, olur mu? İsterseniz ben gelip de yapabilirim orada. Bir çözüm bulabiliriz birlikte. Evet evet. Hiç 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 önemli değil. Ee, ben hep yanınızda olacağım. Lütfen e, şey yapmayın. Kendinizi üzmeyin, olur mu? E, çok paralar vermişsiniz. Olsun. Evet, çok haklısınız. Böyle paralar veriliyor e, havadan. <laughs> Pillerine de bir bakın olmazsa. Pil belki pili bitmiştir. <laughs> Bitmedi mi? Neden böyle oldu? <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bay bay. Sağ ol. Neydi patron arıyor? Alo. Çetin Bey merhabalar, nasılsınız? Ben bilgisayarım açık şu anda. Benim ekranım da açık. Sistemdeyim. Görünmüyor muyum? Tabii. Yok e, arkadaşlar mı? Şey, onlar da çalışıyor diye biliyorum ben. Ha. Çetin Bey, yani çalışıyorum ben aslında ama şey mi, yanlış bir şey mi yaptım? Anladım. Yani biraz işte hızlı gidemedim. Ee, kusura bakmayın, birazcık hani özel ilgileniyorum. Tamam, biraz hızlanayım. Evet evet. Sağ olun Çetin Bey. Hoşça kalın. Kolay gelsin. Sağ olun.
Artık kendine bir yol çizmeye çalışıyor. Evde abla birlikte olması yanlış tabii de. Yok, hayır. Ayşe Hanım merak etmiyorum. Gerçekten merak. İlk bir puan kime gitti açtık.